So, ich heiße Michel Poilart, arbeite als Osteopath seit über 25 Jahren
Benim ismim Michel Poilert ve 25 yıldan uzun süredir osteopat olarak çalışıyorum.
und meine Spezialität sozusagen ist die viszerale Osteopathie zuerst.
Benim uzmanlık alanım öncelikle visceral osteopati.
Ich habe die viszerale Osteopathie bei der OSD aufgebaut.
Alman Osteopati Okulu olan OSD'de visceral osteopatiyi kuran kişiyim.
Jede viszerale Behandlung wird auf die Wirbelsäule wirken
Her visceral tedavi omurgayı etkileyecektir.
und jede Wirbelsäulebehandlung wird auf die Viszeren wirken.
Ve her omurgaya yönelik tedavi de viscerayı etkileyecektir.
Und hier sieht man auf den Zeichnungen, ich nehme vielleicht nur dieses Beispiel hier,
Mesela ben sadece bu örnek üzerinden anlatayım.
für die sogenannte Superficial Front, also Superficial Front Line.
Sağdaki resim. Bu superficial frontline adı verilen zincir.
Die gibt es nicht.
Kanıta dayalı baktığımızda bu böyle bir zincir yok.
Das heißt hier, ich nehme extra dieses Beispiel, weil wir haben sehr oft Probleme im Bereich von L4, L5, S1.
Bu örneği özellikle bu resmi göstermek istedim. Çünkü biliyorsunuz biz bel problemlerini en çok L4, L5 ve S1 bölgelerinde görüyoruz.
Allgemein gesagt, Bauchorgan wieder hier nach oben, nach kranial zu bringen,
Burada mantık karın organlarını tekrar kraniyele doğru çekebilmek.
um diese Bewegung zu stimulieren. Also praktisch, man bringt alles wieder nach oben. Nur mit der Atmung, nur mit der Ausatmung.
Bu cihaz sayesinde bu hareketi stimüle etmiş oluyoruz. Sadece bütün o içteki organları daha yukarı alabilmek için bunu yapıyoruz.
Perfekt. Dann kommen wir zum einem Organ, das viele Probleme macht.
Az önce söylemiştik, çok fazla problem oluşturan bir organımız var.
Das ist der Dünndarm.
Bu ince bağırsak.
Zwischen lateral und mittleren Drittel
Ve lateral 1/3 ile orta 1/3'ü bitiştiren noktayı alıyoruz.
haben wir die berühmte iliozekale Klappe.
Burada meşhur ilioçekal valvimiz var.
Ach, das ist eine schwierige Frage.
Şimdi bu ne kadar bekleyeceğiz sorusu zor bir soru.
Bis es sich löst.
Kendini rahat bırakana kadar. Ve hızlı bir çapraz esnetme yapıyorum burada.
Das heißt, ich zeige es hier mit den Fingern.
Tekrar parmaklarımla gösteriyorum.
Lateral, ich
Lateralinden kraniyele doğru gittim.
drücke und macht Snap.
Ve burada gerginlik fark ettiğimde böyle hızlı bir esnetme hareketi yapıyorum iki spinöz proses arasında.
Wenn die Verbesserung beim Test weniger als 20% ist, wird eine reine viszerale Behandlung keine große Ergebnis bringen.
Ama bu Lasi testindeki düzelme oranı %20'den az olursa o zaman visseral çalışmanın çok bir faydası, anlamı olmayacaktır.
Und deswegen haben sich solche Techniken entwickelt, wo man, wie man hier sieht, es ist nicht besonders mechanisch, aber man kann das Gesamte praktisch wieder anpassungsfähig machen.
Dolayısıyla artık daha böyle hani mekanik tekniklerden ziyade gördüğünüz gibi burada pek mekanik bir şey yapmadık, mekanik düzeltme yapmadık. Daha mekanik tekniklerden ziyade buradaki dokuların uyum sağlama yeteneğini artırıcı teknikleri yapıyoruz.
Und falls wir irgendwann die Möglichkeit haben, erzähle ich euch die Geschichte von Knapp. Der Mann war faszinierend.
Eğer bir gün bir fırsatımız olursa ben size Knapp'ın tam hikayesini de anlatırım. Böyle yani muhteşem bir adamdı, çok etkileyici bir adamdı.
Die Osteopathen reden immer von Still, der außergewöhnlich war.
Osteopatlar her zaman ki o da sıra dışı bir adamdır, Andrew Taylor Still'den bahsederler.
Und der Druck im Bauch normalisiert sich.
Ve bu esnada da bu teknikle karın içi basınç da daha normalleşir, normal hale gelir.
Wenn einige von euch Mesotherapie machen, zum Beispiel Spritzen,
Aranızda mezoterapi yapan doktorlar varsa,
das wird genauso als eine Art Schlüsselpunkt gesehen.
burası yine böyle kilit noktalardan birisidir mezoterapide.
Das heißt, ich kann es mit dem hier zeigen, das ist das Gleiche.
Kafatası üzerinden göstereyim size.
Das ist ein sehr häufiger Punkt.
Burası çok sık gördüğümüz bir tender point, hassas nokta. Ben de çok memnun oldum dedi.
Kendisine tekrar teşekkür ederek sorulara geçebiliriz. Arkadaşlar sorusu olanlar direkt kendisi iletebilir hocamıza.
Evet, iyi. Ben sormak istiyordum hocam, müsaadeniz olursa.
Bülent hocamla başlayalım. Buyurun hocam, dinliyoruz sizi.
Ben Pulyat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisini Yeditepe Üniversitesi'nde de izlemiştim 3-4 sene önce. Ayrıca kendisine özel bir hayranlığım da var. Sunumu için çok teşekkür ediyorum.
Michel, er bedankt sich sehr bei dir und er hat dich auch live in einem Kurs gehabt vor ein paar Jahren.
Ja.
Hı.
Ja, wir sind Facebook-Freunde, glaube ich.
Ben ya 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 evet.
Biz sanırım Facebook'ta arkadaşız diyor.
Sorum bu donmuş omuzlar, omuz problemleri çok zor tedavi ediliyor. Bunların visseral bir bağlantısı var mı ya da visseralden bu omuz problemlerine destek olunabilir mi?